Ay yok. Ben ne yapsam bu adama yaranamıyorum. Yok yok yaranamıyorum yani. Ben ne yapsam yaranamıyorum. Yok. Ay sanki telefonu benim yüzümden çalındı. Neymiş? Melek evde yokmuş. Ne yapayım, ne yapayım? Kızı içeri mi bağlayayım, zincire mi vurayım? Tövbe yarabbim ya. Aa, Celal'cim. Artık evde tahta arama derdine son. Evin her yerine tahta koydum. Ha, istediğin zaman yazarsın. Bak sana bir sürprizim var. Sana menemen yapıyorum. Böyle ekmeğini bandıra bandıra yersin. Ha? Baksana mis gibi kokmadı mı? Ay altını kısmışım. Aa, kapanmış. Aa. Heh. Ay. Oh. Vallahi nasıl da güzel suyunu saldı. Domates domates koktu. Yalnız bizim manavımız da iyi şimdi. Baksana ben şuna şimdi bir... Ay. Ben buna şimdi bir tane yum... Aa, aa! Celal, Celal'cim. Ne yapıyorsun? Ya bırak onu. Bak şeytan tutturur. Sonra dengeni kaybedersin. Vallahi karnın marnın yarılır. Hars diye giriverir vallahi. Aman diyeyim. Tövbe yarabbim. Ay. Ay korktum. Ay Celal'cim. Sen benimle mutfakta iş yapmayı mı özledin? Heh. Dikkat et, dikkat et. Elini melini kesme. Heh. Heh. Aa. Ce- Celal. Celal'cim. Ce Aa. Celal. Celal mundar oldu ama bak mıncık mıncık kestim bütün domatesleri. Tamam. Tamam sinirlenme. Tamam. Tamam canım. Tamam. Biz de onu menemenliğe atarız. Sulu sulu. Kız yok. Komşular söyle. Ya, ya gelir. Ne olacak? Aç değil açıkta değil. Arkadaşında kalıyor. Ayrıca aman komşular da yani onlara ne? Ağzı olan konuşuyor. Bık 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 ağzı olan konuşuyor ya. Aman boş versen. Meleği evimde istiyorum. Tamam. Tamam. Tamam Celal'cim sen merak etme. Ben elinden tutup tıpış tıpış getiriyorum onu buraya. Sen hiç merak etme. Gelecek. Gelecek. Gelecek, gelecek. Gelecek o. Getireceğim onu, eve getireceğim.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.